Evet, yeniden merhabalar. Dünyanın şekli ve hareketleri test beş ile soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım soru çözümüne. Buna göre K L M kentleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Aşağıdaki tabloda K L M kentlerinin özel tarihlerdeki gündüz süreleri verilmiştir diyor arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. A, kent, A seçeneğinde K kenti ekvatora en yakındır. Bakalım ekvatora yakınlığı nasıl bulacağız? Gece gündüz süre farkı en az olan ekvatora en yakın olur arkadaşlar. on üç saat gündüzü varsa aralıkta on bir saatte gecesi olur. Gece gündüz süre farkı iki saat olur. L kentinin on saat gündüzü varsa o zaman L kentinde on dört saatte gece olur aynı anda. Gece gündüz süre farkı dört saat olur. M kentinin arkadaşlar beş saat gündüzü varsa on dokuz saat gecesi vardır. on dokuz eksi beş on dört saat gece gündüz süre farkı olur. O zaman arkadaşlar burada ekvatora en yakın merkezi sorduğuna göre gece gündüz süre farkı en az olan merkez K merkezidir ve ekvatora en yakın merkezdir. Bu doğru arkadaşlar. Kesinlikle doğru. M kenti diğerlerinden daha kuzeydedir diyor. Gece gündüz süre farkı en fazla olan daha kuzeydedir ama burada şöyle bir durum var. Mesela bir de burada P kentini verseydi arkadaşlar ve P kentinde de e, gündüzler arkadaşlar yirmi saat, geceler dört saat olsaydı o zaman e, gece gündüz süre farkı arkadaşlar daha çok olacaktı. on altı saat olacaktı P kentinde. Fakat gündüzler daha uzun olduğu için arkadaşlar P kentinde, dolayısıyla gündüzlerin uzun olması yirmi bir Aralık tarihinde bu merkezin güneyde olması anlamına gelir. Oysa burada soruda diyor ki daha kuzeydedir. O zaman daha kuzeydedir dediği için arkadaşlar burada öncelikle kuzey yarımkürede olanları bulacağız ve kuzey kutup noktasının en yakın olanı bulacağız. Yani gece gündüz süre farkı en, en çok olacak. Hem de arkadaşlar geceler daha uzun, gündüzler daha kısa olacak. Gece gündüz süre farkı daha çok olacak aynı zamanda. O zaman M kenti diğerlerine göre daha kuzeydedir ifadesi doğrudur arkadaşlar burada. L kenti orta kuşakta yer alır demiş arkadaşlar. Bakalım L kentine. Gece gündüz süre farkı var. Ee, çok fazla da değil. Orta kuşakta yer alma ihtimali var. Bakın kesinlik yok bunda arkadaşlar ama kesinlikle yanlış da diyemeyiz. Bakın ihtimal var. Ee, çünkü gece gündüz süre farkının hangi enleme denk geldiği tam olarak belli değil ama orta kuşak değil olma ihtimali söz konusu. M kenti yıl boyunca güneş ışınlarını L kentinin daha eğik açıyla alır demiş arkadaşlar. M kentinde gece gündüz süre farkı daha çoktur. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyelim ki L kenti yirminci kuzey paralelinde, fakat M kenti arkadaşlar yirmi üçüncü kuzey paralelinde. Bakın biz bunu bilmiyoruz tam olarak. Yani gece gündüz süre farkının kaç enleme denk geldiği tabloya göre verilmemiş. Tahmin edebiliriz ama kesinlik yok arkadaşlar. Dolayısıyla M kentinin de ışınları yılda bir kez dik açıyla alma ihtimali var arkadaşlar.
Bu ihtimal olduğu için kesinlik olmuyor yine burada. Ama kesinlikle tüm kentler kuzey yarımkürede ifadesi yanlıştır. Çünkü arkadaşlar K kentinin gündüz süresi Aralık'ta on iki saatten uzunken L ve M kentlerinin gündüz süreleri Aralık tarihinde on iki saatten kısa olduğu için K kenti güneyde, L ve M kentleri ise kuzey yarımkürede yer almaktadır. O zaman cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Evet. Evet, ikinci soru. Buna göre haritada merkezler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Merkezleri bulmamızı istiyor. Öncülde yıl boyunca gece gündüz sürelerinin ve cisimlerin gölge boylarının değişmesinin nedeni ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasındaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açının olması. Eksen eğikliğinden bahsetmiş arkadaşlar. Bakalım merkezlere. yirmi bir Aralık tarihinde eşit boydaki bir cismin gölge boyunun en kısa olduğu yer birdir demiş. Evet. bir. birdeki maddeyi bulalım. Bakalım yirmi bir Aralık tarihinde ışınlar nereye dik geliyordu? Oğlak döncesine, yani güney yarımkürede Avustralya üzerinden geçiyor arkadaşlar. O zaman B merkezinin gölge boyu en kısa olur. B'leri alalım. Cevabımız Denizli ya da Ceyhan olur o zaman. yirmi bir Haziran'da güneşin en erken doğduğu yer. Evet, yirmi bir Haziran tarihinde ışınlar nereye dik geliyordu? Yengeç döncesine. O zaman yengeç döncesine dik geliyorsa kuzey yarımkürede gündüzler gecelerden uzundur. Bu nedenle güneş erken doğar. Ve en kuzeydeki merkezde en erken doğar. O zaman ne olur? En erken doğduğu yer Ceyhan, yani C olur arkadaşlar. C maddesi. Güneş ışınlarının yılda iki kez dik açıyla geldiği demiş arkadaşlar. İki kez dik açıyla gelmesi için dönencelerin arasında olması gerekiyor. Bu da A merkezi olur. Cevabımız Denizli olur diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Bazı özellikleri verilen bu merkez harita üzerine numaralanmış yerlerin hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bakalım. yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gece yaşanır. Güzel. yirmi bir Aralık tarihinde arkadaşlar güneş ışınları nereye dik geliyordu? Oğlak dönencesine. Yani güney yarımkürede gündüzler daha uzun, geceler daha kısaydı. En uzun gündüz dediğine göre o zaman kuzey yarımkürede ve en kuzeyde olanı alacağız. O zaman ne olur? Cevabımız dört numara olur burada. Diğer öncüllere bakalım. Güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almaz. Yani dönencelerin dışında. Direkt dört numara çıktı. dört mevsim yaşanır orta kuşakta olduğu için arkadaşlar. Evet, dördüncü soru güney yarımküredeki bir merkeze ait özellikler arasında hangileri yer almaz demiş arkadaşlar. En uzun geceler yirmi bir Haziran'da yaşanır. Doğru. Kuzeyde en uzun gündüz yaşandığına göre güneyde en uzun gece yaşanır. Güneye doğru gidildikçe çizgisel hız artar. Evet, bu doğru bir ifade mi bakalım arkadaşlar.
Bakın ekvatordan güneye doğru gidiyorum. Güney yarımküredeyim ve güneye doğru kutba doğru gittiğim için çizgisel hızın azalması gerekiyor. Çünkü çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda azdı arkadaşlar. Ama kuzey yarımküre için deseydi doğru. Bakın kuzey yarımkürede güneye doğru gittiğimde ekvatora doğru gittiğim için çizgisel hız artacaktı. O zaman çizgisel hız artar ifadesi yanlış bir ifadedir. Orta kuşaktaki dağların kuzey yamaçları güney yamaçlarına göre daha sıcaktır. Bakalım arkadaşlar. Şurası sıcak kuşak olsun. Burası da orta kuşak olsun. Bakın burada bir A dağı kuzey yamacı ekvatora bakarken, evet kuzey yamacı ekvatora bakarken arkadaşlar, güney yamacı ise kutuplara bakmaktadır. Dolayısıyla güney yarımküre orta kuşağındaki dağların kuzey yamaçları güney yamaçlarına göre daha sıcak olacaktır. Doğru bir ifade. Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaz mevsimi, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta kış mevsimi yaşanır. Doğru. Aralık'ta arkadaşlar Oğlak dönencesine geldiği için ışınlar güney yarımküre daha sıcak olur ve yaz yaşar. Haziran'da ışınlar yengeç dönencesinde olduğu için güneyde kış, kuzeyde ise yaz yaşanacaktır. O zaman doğru olmayan tek ifade iki numaralı ifadedir. Cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki coğrafi olgulardan hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterilebilir demiş. Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapması. Evet, yön ifadesi bakın sağa, sola. Batıdaki bakın batı da bir yöndür, doğu da bir yöndür. Batıdaki saatin doğudan daha geri olması. Güneşin doğudan doğup batıdan batması. Bakın doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Yön ifadesi var. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinin batıdan doğuya doğru olması. Evet dursun. Tarih değiştirme çizgisinin doğusunda batısına göre bir gün geri. Bakın doğusunda ve batısında karşılaştırması var. Peki dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya doğru dönseydi arkadaşlar, A, B, C ve E seçeneğindeki ifadeler tam tersi olarak ifade edilmez miydi? Tam tersi olurdu. Dolayısıyla aslında A, B, C ve E seçeneğindeki olguların hepsinin bu şekilde olmasının temel sebebi dünyanın yönünün batıdan doğuya doğru olmasıdır. Dünya tam tersi istikamette dönseydi o zaman bu dediklerimizin tam tersi olacaktı. Örneğin sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa değil sola sapacaktı. Güneyde sola değil sağa sapacaktı arkadaşlar. Demek ki bunun temel sebebi dünyanın kendi etrafındaki hareketinin batıdan doğuya doğru olması. He, dünya kendi etrafındaki hareketini hiç yapmasaydı hiçbiri olmazdı arkadaşlar. Bu da ayrı bir kavram tabii. Evet, altıncı soruya bakalım. Bu küre üzerindeki gece gündüz süresi arasındaki farkı ve yerin ekseni etrafındaki dönüş hızı yani çizgisel hızı en az olan noktalar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir?
Burada gece gündüz süre farkı en az olanı soruyor. Gece gündüz süre farkı en az olan merkez ekvator üzerindeki merkezdir. Çünkü ekvator üzerinde aydınlanma çemberi ekvatoru daim ortadan ikiye böldüğü için arkadaşlar, yani ister çember böyle olsun, bakın, isterse böyle olsun, her zaman ekvatoru tam ortadan ikiye böldüğü için ekvatorun daima yarısı aydınlık yarısı karanlık olur. Dolayısıyla ekvatorda her zaman gece gündüz birbirine eşit olur. O zaman dört numaralı merkezde gece gündüz süre farkı en azdır arkadaşlar. Ne diyor? Yerin ekseni etrafındaki hızı, yani çizgisel hızdan bahsediyor arkadaşlar. O da kutuplara en yakın merkezdir. bir numaradır. Cevabımız Denizli olur. Burada arkadaşlar önemli, açısal hızı karıştırmayın. Açısal hız her yerde aynıdır. dört dakikada bir derecelik açı yapar dünya. Ekvatorda da kutuplarda da arkadaşlar buna dikkat ediyoruz. Evet. Neydi cevabımız? D seçeneği arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yedi numaralı soruda aşağıdaki tarihlerin hangisinde Türkiye'de gece ve gündüz arasındaki zaman farkı daha azdır demiş. Arkadaşlar gece gündüz zaman farkının en az olduğu tarihler ekinokslardır. Bu tarihlerden hangisi ekinokslara yakınsa o tarihte sadece Türkiye'de değil dünyanın her yerinde gece gündüz süre farkı arasındaki e, zaman en az olacaktır diyoruz. Şimdi baktığımızda burada ya Mart ya Eylül'e yakın olan alacağımız için Aralık, Ocak ve Haziran gider. Şimdi on beş Mart'ın yirmi bir Mart'a yakınlığı altı gün, üç Eylül'ün yirmi üç Eylül'e yakınlığı ise yirmi gündür. O zaman cevabımız en yakın olan B olduğu için arkadaşlar Bursa'yı alıyoruz ve diğer soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçlarından değildir demiş. Dünyanın yıllık ve günlük olmak üzere iki hareketi vardır. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru dönerek yirmi dört saate tamamlar. Yani hangisi günlük hareketin sonuçlarından değildir demiş. Okyanus akıntılarının halkaların olması doğru arkadaşlar. Merkez kaç kuvvetine bağlı olarak meydana geliyordu. Okyanus akıntıları K Y K'da sağa, G Y K'da sola sapıyordu. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin iki gün uzun sürmesi. Evet bakın arkadaşlar, bu dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinin değil, ekliptik yörüngenin şeklinin tam daire değil arkadaşlar. Bakın tam daire değil de elips biçiminde olmasının bir sonucuydu. Bakın tam daire değil de şöyle elips biçimindedir. Dolayısıyla tam daire olsaydı arkadaşlar dünya ve güneş arasındaki mesafe değişmeyecekti. Oysa elips olduğu için dünya güneşe bazen yakın bazen de uzak duruyor arkadaşlar. Yakınlık ve uzaklık değiştikçe hız da değişiyor. Bu durumda mevsim sürelerini etkiliyor. O zaman B seçeneği yörüngenin şeklinin sonucudur. Japonya'da güneşin Türkiye'den daha önce doğması. Bakın dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için Japonya daha doğuda olduğu için yani Japonya'da yerel saat daha ileri demek istiyor.
Daha doğuda yer alan merkezin yerel saatin daha ileri olması, batıdan doğuya doğru dönmesinin sonucudur. Rüzgarların kuzey yarımkürede farklı yöne sapması, rüzgarların yarımkürelerde farklı yöne sapması, K Y K'da sağa, G Y K'da sola. Yine dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin bir sonucudur demiş arkadaşlar. Hem burada yön bilgisi hem de dünyanın günlük hareketinin sonuçları verilmiş arkadaşlar. B seçeneğinin dünyanın günlük hareketiyle ilgisi yoktur. Yörüngenin şeklinin sonucudur diyoruz. Evet, burada testimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Hepinize kolaylıklar.